YouTube dünyanın her yerinden içerik oluşturucularına sahip olan bir internet sitesidir. Böylece farklı yaklaşımlardan, farklı kültürlerden oluşan bir dolu video ile tanışmış oluruz. Ancak bu gibi içeriklere ulaşımımız böylesine kolay olsa da bazı bariyerler ile yine de karşılaştığımız durumlar olur. Örneğin yabancı dilimizi yeterli bir seviyeye getirsek bile her kültürün, hatta her insanın kendine ait bir mizacı olur ve bu mizacı anlamak aslında her şeyden önemli olan o kilometre taşıdır. Bazı hassas duygularımızı uyandıran olay veya olgular başka bir insanda aynı hisleri ortaya çıkarmayabilir. İşte bu karmaşanın vuku bulduğu ekstrem bir mizaca sahip bir YouTube kanalından bahsedeceğiz. Bu Kraina Grzybów T V, yani Mantarlar Diyarı adlı internet dizisinin hikayesi. Eğer videolarımızı izlerken yeni bir şeyler öğrendiğinizi, zamanınızın boşa gitmediğini ve internete verdiğiniz paranın değdiğini hissediyorsanız iyi bir iş çıkarmışız demektir. Bu yüzden bizlere abone olarak, videolarımızı beğenerek, hatta yorumlarda kendi fikirlerinizi ve teorilerinizi bizimle paylaşarak bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Kraina Grzybów T V yirmi üç Aralık iki bin on üç tarihinde oluşturulmuş ve ilk videosunu da aynı tarihte atmış, deneysel bir internet dizisine sahiplik yapan bir YouTube kanalıdır. Kanalın ismi olan Kraina Grzybow'un Türkçe meali Mantarlar Diyarı'dır. Açıklama kısmında ise Agatha ve Sincap Maggie sizi harika yolculukların ve endişelerin dünyasına götürecek ibaresi bulunur ki tam olarak dediğini de yapar. bin dokuz yüz seksenlerin eğitim programlarını andıran özel bir tarza sahiptir. Yaratıcısının Gülümseme Rehberi adını verdiği, tuhaflıkların bir arada bulunduğu bir mini dizi olarak anlaşılmıştır. Gülümseme Rehberi her zaman aynı mavi renk kıyafetleri giyen ve gerçek gözlerinin üzerine kağıttan gözler takan Agatha adında bir kız tarafından sunulmaktadır. Dizi ilerledikçe diğer karakterler ile de tanışırız. Bu karakterler Sincap Maggie, Caroline, The Jeans Man yani kot pantolon adam ve Agatha'nın annesidir. Her bölümün temel amacı biz seyircilere bir şeyin nasıl yapılacağı hususunda eğitim vermektir. Başında oldukça masumane bir havası var. Ancak dizi ilerledikçe rastgele, rahatsız edici sahneler ortaya çıkmaya başlıyor.
Papieru.
Hiçbir anlam ifade etmeyen çarpık bir karmaşa içerisinde kendimizi buluyoruz. Toplam altı bölümden oluşmuş olan bu deneysel internet dizisinin temalarını, ana işleyişini, karakterlerini ve son olarak bu dizinin oluşturulma amacı hakkında bir dizi teoriyi beraber tartışacağız.
Gülümseme Rehberi bir. Nasıl elma? Dizi kısa bölümlere ayrılmıştır ve çok hızlı bir akışı vardır. Pilot bölümünün açıklamasında şunlar yazar. Agatha başarılı bir şekilde elma yapmayı öğrenir. Sincap Maggie ona yardım eder. Ayrıca Agatha'nın annesinin bu konuda hiçbir fikri de yoktur. İlk bölümde bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz seksenlerin çocuk eğitim programlarını anımsatan bir sahne görüyoruz. Ayrıca Agatha'nın annesi ve Sincap Maggie ile tanışıyoruz. Bu bölümün amacı bize elmanın nasıl yapılacağını öğretmektir. Bu ne demek? Bu başlığın kendisi hiçbir anlam ifade etmiyor. Ancak içine daldığımızda belki de yapbozun bazı parçalarını bir araya getirebiliriz. Agatha'nın elmanın nasıl yapıldığını gösterdiği kısım aslında çekirdeklerini çıkarma işleminden başka bir şey değil gibi görünüyor. Ancak bu sırada sahne bir anda kesiliyor ve Agatha'nın annesinin yüzü görünmeyecek bir şekilde karanlık bir ortamda esrarengiz bir röportajı bizi karşılıyor.
Dzieci po prostu powiedziały jej w szkole, że zostanie zabrana. Dobrze o północy. Tak jej powiedziała.
Bu röportajlar dizinin her bölümünde bulunduğundan aslında dizinin çok önemli de bir parçasıdır. Bu bölümde bize üç farklı tema sunulur. Bunlar mantar, rahim ve son olarak elmadır. Bu üç temayı aklınızda tutmanız teorilerden bahsedeceğimiz kısım için çok önemlidir. Gülümseme Rehberi iki. Nasıl kağıttan yapılır? Dizinin ikinci bölümünde anlamı olmayan ve gramer hatasının da olduğu bir başka başlık yine bizi karşılıyor. Açıklaması ise şu şekilde. Agatha, Sincap Maggie ile kağıttan istediği zaman. Neyse ki inek. Agatha'nın annesi durumdan çok rahatsız oldu. Agatha geri döner. İlk fark ettiğimiz şey Agatha bu bölümde kağıttan gözlerini çıkartıp onun yerine gözlük takmıştır. Bu bölüm inek kelimesinin geçtiği ilk bölümdür ve dizi boyunca birçok kez daha atıfta bulunulmaktadır. Bu da unutulmaması gereken başka bir temadır. Gülümseme Rehberi üç. Bu bölüm çok büyük bir garipliğe sahiptir. Çünkü bu bölümün bir fragmanı vardır ancak kendisi yoktur. Fragmanda Agatha'nın kısa bir süre arkasını dönüp kameraya baktığını ve daha sonra bir bahçede koşturduğunu görürüz. Ve son olarak Lehçe Gülümseme Rehberi üç ifadesini görürüz. Gariptir ki ekstra olarak videonun açıklama kısmında bu sefer garip cümleler yoktur. Bunun yerine bir mağazanın linki vardır. Gülümseme Rehberi dört. Nasıl saçlarınızı?
Uzun bir aradan sonra en sonunda serinin dördüncü bölümü yine esrarengiz ve eksik bir başlıkla yüklenir. Bu bölümün açıklaması ise şöyledir. Yoksun Agatha postaya karar verir. Ne yazık ki saçları. Yardımla aniden bir gizem. Bu bölümün de diğerlerinden hiçbir eksik yanı yoktur. Bu bölümün öncülü Agatha'nın annesinin kameraya karşı Agatha'nın kendisi olmadığını ve onu tanımadığını söylemesiyle başlar. Bu bölümde yine teoriler kısmı için önemli bir bilgi elde ederiz. Garvolin şehrini aklınızda tutunuz. Bu sahneden sonra Agatha bir yandan hayran mesajlarını okurken bir yandan da kendi saçlarını keser. Bu sırada Caroline ve Jeansman karakterleri tarafından rahatsız edildiğine şahit oluruz. Bu durum Agatha'nın daha da tuhaf davranışlar sergilemesine ve kontrolsüzce titremesine, çok ürkütücü bir şekilde gülmesine sebep olur. Caroline ve Jeansman ortadan kaybolduktan sonra Agatha'nın iyice psikolojisinin bozulduğunu ve hiçbir şeye anlam veremediğini anlarız. Sonraki sahnede ise görüntülerde bazı bozulmalar olur ve Agatha'nın kelleştiği görülür. Bu bölümün en önemli kısmı ise sonda ortaya çıkar. Agatha derin uykusundan uyanır ve annesinin ürkütücü bir formunun hemen yanında oturduğunu fark eder.
Mama? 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 Mama?
Gülümseme Rehberi beş. Nasıl düzgün telefon? Bu bölümde gariplikler hemen ortaya çıkar. Bu sefer açılış cümlelerini söyleyen Agatha'nın kendisi değil, kendisinin bir kel versiyonudur ve bu kel versiyonu onun vücudunun içinden çıkar. Bir anda uyanan Agatha adeta sınıfta uyuyakalmış bir öğrenci edasındadır. Numara kelimesini dile getirdiğinde bir nevi nöbet geçirmeye başlar gibi hareket ettiğini görürüz. Bu sahneden sonra ruj sürmüş ve daha değişik bir tavır içerisinde yeni bir Agatha ile karşılaşırız. Yeni Agatha, Telegame adı verilen oyuna katılmak için bir partiye katılır. Telegame başladığında işler iyice çığırından çıkmaya başlar. Agatha'yı yarışmacılarla bir telefon yarışması yaparken görürüz ve bundan kısa bir süre sonra ise ekranda telefon ne işe yarar mesajı belirir.
Ardından ise Sincap Maggie ortaya çıkar. Bu sırada oyun biter ve ikisinin Agatha'nın yaşının rastlantısallığı hakkında konuşmaya başladığını görürüz. Bir anda yeni Agatha öksürmeye başlar ve videoda bir doktor muayene sırasında mantarların azaldığını belirtir. Agatha ona karşılık olarak ölmek istediğini söyler. Bu sahnenin ardından videoda bir parmağın kesildiği, ineklerin bir başka görüntüsü ve Agatha'nın yüzü kızarana kadar şiddetle ovuşturduğu görülür. Ve bu noktada işler iyice saçma bir hal almaya başlar.
The fallen apples are bruised.
Gülümseme Rehberi altı. Nasıl çocuğunuzu? Gülümseme Rehberi'nin son bölümünde nasıl çocuğunuzu sorusunun cevabını öğreniyoruz. Bölümün başında Agatha'nın küçük oyuncak bir bebeği olduğu görülür. Bu sahnelerden sonra Maggie, oyuncak bebek ve Agatha'nın sürekli rol değiştirdiği tuhaf bir sohbete tanık oluruz. Agatha en sonunda bu saçmalıklardan bıkar ve Maggie'yi ölesiye sarsmaya başlar. Bu sekanstan sonra Agatha karşılaştığı tüm karakterleri düşünmeye başlar. En sonunda Maggie'nin karanlıklar içerisindeki garip, gerçekçi bir versiyonu ona gözlerini mantarın ışığına açmasını söyler.
Co to? Agatko, udało się! To najprostsze grzybowe światło! Możesz wreszcie otworzyć oczy! No dobra.
Bu bölümde nihayet bir süreliğine de olsa Agatha'nın gerçek gözlerini görürüz. Ancak onları açtığında tamamen bembeyazdırlar. Böylece Agatha ve Maggie'nin bir tarlada oturduğu sahneye geliriz. Bu sahnede gülümseme rehberinde şu ana kadar deneyimlediğimiz farklı kliplerin bazılarına tekrar şahit oluyoruz. Kapanış.
Ve kapanışta diziye bir nevi bir veda şarkısı bize eşlik ediyor. Aynı zamanda bu bölümde Agatha'yı bir tarlada görüyoruz. Ancak bu tarla gerçek bir tarla. Daha önce gördüğümüz çarpıtılmış bir versiyonu değil. Bu sekans tüm dizideki ilk ve son normallik hissine sahip sekanstır. Ancak gariplikler hemen tekrar ortaya çıkıyor. Ve iddiaya göre gözlerini kaşıkla çıkaran annesine Agatha bir atıfta bulunuyor. Gelin bu bölümün bir kısmını beraber izleyelim.
Nigdy nie zaznała głodu. Tyś me uszy woskiem ciepłym zakleiła, bym bluźnierstw słuchać nie musiała. Oczy me, o mamo, objęłaś łyżeczką, bym na oczy plugastw nie przejrzała.
Ve böylece en sonda yaratıcıların ve oyuncuların isimlerinin aktığı bir bölüm görüyoruz. Beklendiği gibi bu dizi karanlık, tekinsiz ve rahatsız edici bir şeyler yaratmak isteyen bir grup insan tarafından kurgulanmıştır. İşleyiş ve bizlerde bu uyandırdığı hisler olarak yaratıcılara ve oyunculara hayran olmamak elde değil. Ancak bütün bunlar ne anlama geliyordu? Bu soruya cevap veren çok sayıda teori vardır. İşte bunlardan en önemlileri. Uyuşturucu teorisi. Bu teori dizi boyunca karşılaştığımız büyük bir temaya dayanıyor. Yani mantarlar. Mantarlar çok güçlü bir halüsinojendir. Bu teoriye göre tüm bu deneyimler mantardan kaynaklanıyordu. Bu mantarlar tüketildiğinde psikedelik yolculukların yaşanmasına ve tuhaf şeyler görülmesine sebep olurlar. Maggie'nin Agatha ile iletişime geçebilmesinin arkasındaki sebep bir halüsinasyon olduğudur. Bu teoriyi destekleyen bir diğer işaret ise Agatha'nın gözlerinin üzerindeki kağıttan gözlerdir. Bilindiği gibi uyuşturucu madde kullanımının yan etkilerinin bir tanesi de göz bebeklerinin genişlemeye başlamasıdır. Ve dizideki amaç burada bunu kapatmak olabilir. Ayrıca birinci rehberde Maggie'nin Agatha'ya mantar dolusun dediğini ve beşinci rehberde doktorun mantarlar azalıyor dediğini izlemiştik. Nükleer savaş teorisi. Bir başka teori ise oldukça popüler olan nükleer savaş teorisidir. Bu teori aslında dizinin tüm ana fikrinin savaşla ilgili olduğudur. Üçüncü rehberde, yani fragmanı olan ancak bölümü olmayan videoda bir mağaza linkinden bahsetmiştik. Bu linke tıklarsanız size bir tişört tasarımı karşılar ve bu tişörtün üzerinde bin dokuz yüz seksen sekizden beri ibaresi bulunur. Bu da dizinin bin dokuz yüz seksen sekizde geçtiği ve Soğuk Savaş'a atıfta bulunduğunu gösteriyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Polonya Sovyetler Birliği'nin kontrolü altındaydı ve kot pantolon giymek çok tartışmalı bir konuydu. Komünizmin anlayışında özel mülkiyet kavramı yoktur ve kot pantolon giyen kişiler mülkiyetini devlet ile paylaşmayanlar olarak görülürdü. Bu yüzden giyilmesi kesinlikle yasaklanmıştı.
Kot pantolon bir nevi özgürlük sembolü haline gelmişti. Bunun bir sonucu olarak Jeansman yani kot pantolon adam önemli bir yere sahiptir. Onu ve Caroline'ı kot pantolonlar içinde sık sık Agatha'ya eziyet ederken görürüz. Sizce Jeansman ve Caroline özgürlüğün birer sembolü olabilirler mi? Aslında onu eziyet etmeyen iyi adamlar olabilirler mi? Tüm bunların hepsi tabii ki birer spekülasyondur. Bu teoriyle alakalı olarak bahsetmek istediğimiz bir diğer konu ise birinci rehberdeki bariz atom bombası şemasıdır. Bu noktada Agatha'nın bize bir elma şeması verdiğini görürüz ancak bu açıktır ki bir atom bombası şemasıdır. Mantarlar atom bombalarının atıldıktan sonraki görüntülerine benzerler. Hatta bunlara mantar bulutu denir. Ayrıca üçüncü rehberde Garwolin şehrini bir harita üzerinde görüyoruz. Garwolin, İkinci Dünya Savaşı'nda Polonya'nın en çok zarar gören şehirlerinden biridir. Bu da savaşla bağlantısını güçlendirir nitelikte bir bilgidir. İstismar teorisi. Bir diğer teori de istismar teorisidir. Burada işler iyice karışmaya başlar. Bu teoriye göre Agatha'nın çocukluğunda inek olarak adlandırılmış olabileceği varsayılır. Bu Agatha'nın annesinin Agatha arkadaşlarıylayken hep utangaç olurdu sözü bu teoriyi destekler niteliktedir. Agatha herkesten ve her şeyden daha yalnızdı. Elma sahnesinde Agatha'nın elmayı şiddetle delmesi kendi istismarına yönelik bir sembol olabilir. Bir noktada anne yazılı bir inek görürüz ve bu annesinin Agatha'yı nasıl gördüğüne, işkencelerine ve en sonunda istismardan sonra ise inekten bir anneye dönüştüğüne dair bir mesaj olabilir. Bu teori dizi boyunca sürekli karşımıza çıkan rahim resmiyle desteklenmiştir. Ayrıca Agatha'nın belki de istismarcısı da Sincap Maggie olabilir. Çünkü Agatha'nın Sincap Maggie ile bir aşk-nefret ilişkisi olduğu görülüyor. Onunla bir gülüyor, bir ağlıyor. Maggie'nin temsil ettiği kişi Agatha'yı uyuşturucuyla, özellikle de mantarla tanıştırmış olan istismarcısı da olabilir. Böylece Agatha'nın kendinden geçmesiyle savunması kırılır hale gelmiştir. Agatha'nın ona gitmesini söylediği sahnede Maggie önce bunu sert bir şekilde reddediyor, daha sonra yine de onu sevdiğini söyleyerek yanağından öpüyor.
Dobrej zabawy.
Nie zapomnij o dobrej zabawie.
Wiem, Jezus, spadaj stąd, downie.
Papieru. Papieru. Papieru.
Ale i tak cię kocham.
Safsata teorisi. Safsata teorisi ise aslında bu dizinin herhangi bir temaya dayanmadığı üzerinedir. Yaratıcı, izleyicinin kendi anlamlarını çıkarmasını istemiş olabilir. Reddit'teki I M A kısmını bilmiyorsanız şöyle açıklayabiliriz. Bir nevi Ekşi Sözlüğü'nde yaptığı konsept olan Pena gibi tanınmış kişilerin sıradan halkın sorularını yanıtladığı bir bölümdür. Bu bölüme konuk olarak gelmiş olan dizinin yaratıcısı aslında bir sanat üniversitesi öğrencisi olduğunu ve bu dizinin onun bir okul projesinin bir nevi evrimi olduğunu söylemiştir. Kayıp üçüncü bölüm ise gerçekten kayıptır. Bölüm üçü içeren sabit disk hasar görmüş ve böylece üçüncü bölüm maalesef kanala yüklenememiştir. Dizideki temalara gelirsek bin dokuz yüz seksen sekiz onun doğum günüdür. Garwolin ise annesinin geldiği kasabadır. Yani daha büyük anlamlar aramanın gereksiz olduğunu söyleyebiliriz. Gerçek bazen mantığın ve mantığa aykırılığın tam ortasındadır. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi bize yabancı olan şeyler her zaman bize garip gelmiştir. Böylece arkasında hep büyük sırlar yattığına inanmışızdır. İzole sembolizm olarak tasarlanan unsurlar izleyiciler tarafından sürekli irdelenip bir mantığa oturtulmaya çalışılmıştır. Ancak basitlik sandığınız kadar basit değildir.